Merhaba arkadaşlar. Hızlı bir giriş yaptım. Bugün ben ve Elif çok harika bir video çekeceğiz. Ne diye sorarsanız bir challenge videosu. Şöyle Elif bağlanıyor.
<laughs> Arkadaşlar burada şurada Radyo Elif.
<laughs> Radyo. Radyo FM. Radyo Zeren.
Burada gördüğünüz gibi yiyeceklerimiz var.
Niye demiyor?
Şimdi biz şey yapacağız arkadaşlar.
Merhaba.
Allah.
Arkadaşlar merhaba.
Bekle, şu an öncen gözükmüyor zaten. Heh.
Arkadaşlar merhaba.
Çok tatlı bir civciv aldı bu arada.
Aynen.
Neyse, çık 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 şunu.
Bunun altında şekeri vardı, onu da yiyeceklere ekledik.
Evet. Şimdi burada acı ve tatlı yazıyor. Biz buradaki kağıtlarda yiyeceklerin adı yazıyor arkadaşlar.
Bunların gözü yanlarda.
Şimdi biz bu kağıtlardan, evet.
Anlatayım ben, şöyle olacak yani. Brownie çıktı mesela bana, kağıttan çektim.
Şimdi buradan çekecek bir kağıt daha.
Acı tatlı olacak.
Buradan,
Acı çıkarsa o yiyeceği acıya batırıp yiyeceğim. Tatlı çıkarsa da sadece yiyeceğim.
evet. Şimdi buradan yiyeceği çekecek. Sonra bu yiyeceği tatlı mı yiyecek? Acı çıkarsa da yiyeceği buna batıracak. Karabiber şey ama neydi? İşte pul biber.
Hadi çekeyim ben. Şuradan çekeyim.
Niye sen çekiyorsun? Neyse o çeksin.
Ben çektim.
Bu yiyecek. Bunu mu çektin?
Ha. Bundan ne çek?
Süt burger çıktı.
Onun
Çok istiyordu. Bakalım acı mı yiyeceksin süt burgeri? Süt burgeri. Ay konuşamadım, tatlı mı? İnşallah acı yersin. Çok istiyordum. Arkadaşlar bakın.
ne?
Acılı yiyorsun.
Ya! Süpürgeni ver önce bir. Ver bir, ver bir, ver bir, ver bir, ver bir.
Süt burgerimiz çilekli. <laughs>
Ya iğrenç.
Ver açacağım, ben bulayacağım.
Ben açacağım.
Acı.
Ben açacağım, ben bulayım.
Çay kaşıklarımızla da üstüne koyalım.
Herkes kendi yapacak arkadaşlar.
Hayır dökersin falan sen yani beceriksiz.
Evet, hayır. Hayır, öyle bir şey yok arkadaşlar.
Biz şimdi süt burgeri acıya buluyoruz, geliyoruz.
Şimdi içine biberi ilave edeceğiz.
Şöyle üstünü çıkarttım süt burgerin.
Hamburger gibi.
Tümünü açamadık. Yarısını koparttık.
Yarısını da tatlı yiyeceğim.
Tatlı yiyecek.
Aa, çok kötü koktu.
Oh. Arkadaşlar bitti.
Ne?
Zeren bittin sen.
İnşallah lokma ısırıp çiğnemeden yutacağım.
Arkadaşlar ne kadar koydum.
Ver.
Bekle üstüne şey yapalım.
Ben de seninkine koyacağım.
Tamam koy ama dökülür.
Hayır.
Sen bana dur de. Çok koymayalım.
Ben koyacağım. Brownie çukur bir şey zaten. Ona brownie çıkarsa.
Hı. Şimdi bundan hayvan gibi bir ısırık alacaksın Zeren.
Ver, kendi ağzıma seperim ben.
Yok yok dökülür şey, parçaları zor birleştirdim. Aç.
Elimle yediriyorum ya. Rezil rezil ya. Yanmaya başladın mı? Daha gelmedim acısı. Bekle birazdan bomba olur.
Bir tek çilek tadı geliyor.
Ya yalancı, bastım içine acıya. 2 kaşık koydum.
Acı bile gelmedi. Yuttum bak.
Buradan göstermene gerek yok, inanıyorum sana. <laughs> Ya şimdi arkadaşlar gözünüzün önünde karıştırıyorum ve gözüm kapalı ben de seçiyorum. Kendisine bunu alayım. Ne çıktı? Lollipop.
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 Sen bitti.
Acı çıkarsa bir de üstüne yapışır. Bu hayvan gibi bandırır. Ay inşallah tatlı çıkar.
Ben bandırabiliyorum çünkü.
Hadi lütfen tatlı çekeyim. Arkadaşlar gözünüzün önünü şöyle kapatıyorum. Gözümü bir tane seçtim. Bu tatlı diye hissediyorum ama inşallah lütfen. Lütfen. Arkadaşlar bakın.
Ne?
Ne çıktı? Acılı. Bütün acıları videonun başında bitireceğiz herhalde.
Ver bakayım.
İçimizden geçecek biliyorsunuz.
Ver bakayım şu lollipop'u sen.
Bekle açayım da.
Dur ben karabiberi bulayım. Dökmeden. Karabiber işte.
Dur ben vereyim sana.
Ver.
Pul biber maalesef burada.
Ver. Bu. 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 Bu.
İlk yalayayım da yapışsın.
Aynen yalaman gerek önce.
<laughs>
Yaladın mı?
Maalesef al.
<laughs>
Ya çok bulama, ben sana insaflı davrandım.
Allah!
Gelmedi. Arkadaşlar üstü kıpkırmızı oldu. Şuna bak.
Ye bakalım.
Yemem ben bunu. <laughs> Videoyu kesek de şurada yemeyeyim onu.
<laughs> Hayır arkadaşlar, hayır.
Yok yok. Ağzıma biraz geldi. Çok acı. Biz niye su koymadık?
<laughs> Yasak çünkü yasak.
Arkadaşlar.
Ye bir tane daha batıracağım. <laughs> Ay ben de bir tane.
Yanıyorum.
Bakın ben de yiyeceğim şimdi biber. En son lollipop'unu yiyordu.
Arkadaşlar. Vallahi yani şu an Allah'tan tatlı bir şey. O kadar gelmedi acısı.
Ben de hiç gelmedi buraya da. Çektim bile ben. Lop diye pat.
Kalanında lollipopumla devam edeceğim.
Lap pat diye çektim ben.
Çok yanmıyorum şu an. Yanıyorum ya, bir şeylik var da acılık. Ne çıktı Zeren'e? Bu şekerlerden çıktı.
Ver bakayım. Ya ben ama arkadaşlar ben onu hiç sevmiyorum.
Bakalım bunu acı mı yiyeceksin, tatlı mı? Bana ne?
Çektim.
Arkadaşlar bu arada şekerler de çok tatlı. Bakın.
Çektim. Ben kendim açacağım şu an kartımı.
Biri böyle muzlu gibi, bazıları şöyle muz şeklinde çok tatlı.
Muzlular hiç güzel değil.
Hadi koy, aç bakalım kendini.
Açtım.
Ya tatlı çıktı ya.
Allah!
Arkadaşlar.
Hepsi de benim ha.
Hayır.
Evet hepsi de benim.
Hayır, hepsi senin değil.
Evet arkadaşlar hepsi benim.
Hayır, hepsi senin değil. Ben de aldım arasından birer tane, haberin olsun.
Hı?
Çok geç.
Ben de onu yerken bir şey yiyeceğim arkadaşlar.
Öf, bunun tadı da hiç güzel değil.
Ya.
Acı. Ağzımda patlıyor şeker ha. Abi ağzım yandı. Ama geçti.
Aynen hafif patlıyor.
Geçti. Çek.
Şimdi bu şekerleri videonun sonunda yersin.
Çek.
Buraya koyayım. Kolu da çek de. Bak bak şuraya ne kadar dökmüş. Neyse. Şimdi bunlar yiyecek, bunlar acı tatlı değil mi?
Hadi hadi çek yiyeceğini.
Çektim. Ne çekmiş? Sakız.
Ver bakayım sakızını.
Ama normal falım şey sakızlardan değil.
Tamam ben açayım mı lütfen?
Bunlardan. Bunlardan.
Hepsi sen değil ha.
Yo, sen şekerin hepsini kendin alırken iyiydi.
Yo, almadım şekerin hepsini falan.
Hayır, ben bunu
Dur hayır, sakızını ben batırıyorum.
belki tatlı çıkacak, daha çekmedim.
Hayır arkadaşlar, sakızını ben batıracağım acı çıkarsa.
Ne çıktı arkadaşlar bakın. Acılı çıktı. Yapmadım.
Batıracağım onu sakız. Ben batıracağım.
Arkadaşlar maalesef acılı çıktı ya.
Ver bakayım.
Of.
Ver batırayım.
Ama çok güzeldi. Ama hepsi benim yine de.
Ver bebeğim ver.
Bekle, açmadım daha.
Ver, ver anneciğim ver çocuğum.
Açtım. Hangisini yemek istiyorum? Şu armuta benzeyen değişik bir.
Ver bakayım.
Batır. Ama bu durmaz ki. Üstüne çay kaşığıyla alayım. Üstünde durmaz. Durmaz.
Yok ben çay parmağımla koyarım kaşığa.
Tamam koy. Gözün Allah. Şey dur, tablonun önünde koy ha. Durmaz ki üstünde. Kanka tırnağıma koyuyorsun yalnız. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi üstüne koy acıyı.
Ben ağzına koyacağım acı biraz. Onun ağzının içine.
Yedim.
Ben biraz acı yiyeyim arkadaşlar şöyle. Önce bu sefer bundan çekeceğim. Çektim. Açıyorum. Kendim açacağım tabii ki de. Kart açmayı beceremiyorum.
Ben ağzıma 2-3 tane sakız koydum, acı.
Bakın.
Tatlı yiyor. Ne yiyor acaba? Bütün acıları ben topladım ya.
Hoppala. Ne?
Kraks.
Yeah! Ben videodan sonra yiyeceğim, açma.
Bunlar da acı. <laughs> Açmıyorum.
Ben bunu videodan sonra yiyeceğim arkadaşlar.
Ben de.
Ne çektin?
Ben de.
Bu sefer oyalanmayalım.
Uzun sakız elmalı.
Öf, İnşallah acı çıkar. Ay, ben çekiyorum ya.
Yani ben
Onu nasıl acıya batıracağız?
üstüne koyarız yine.
Ha,
O tatlı geldi.
bence videodan sonra ya tatlı gelenleri.
Evet. İstediğini yaparım. Acıları da keşke videodan sonra yeseydim. Yemeyeceğim için. Neyse.
Öyle yapamayız çünkü arkadaşlarımız hile sanabilir.
<laughs>
Ben bunu çektim. Yiyeceğimi de çekeceğim, beraber okuyacağım.
Hayır. Karışmasın şeylerle karıştırıyorum. Ha.
Ha, bu ne? Yırtık pırtık olmuş.
Bakalım. Bir şeyi acılı yiyor.
Neyi?
Neyi?
Bunu.
Tutup.
Bunun değil inşallah.
Jelibon. Acılı yiyeceksin. Ben koyacağım üstüne.
Hepsini yemem ki.
Yemeyeceğim zaten.
Ama benim oldu.
Ben batırırım. Hatta ay doğru, karşı taraf batırıyor.
Hayır ben. Bir tane aldım.
Hayır Elif.
Gözüm şişer.
Ver paketimi, ver paketimi. Paketimi ver, paketimi ver.
Bakın şu tarafta duruyor. Ah.
Paketim, canım paketim. Yenenler bölümüne. Aa.
Bir de bu küçücük bir şey ya iyice. Ha.
At ağzıma.
Hayvan gibi oldu. At. Tamam. Lan, acı düştü ağzına, jelibon geri benim elime düştü. <laughs>
Hiç acı gelmedi. Hiç acı değil.
Bekle, daha jelibonu vermedim. Acıyla.
İki kere acı yemiş oluyor.
Tamam.
Acıları önceden yuttum, jelibonu yiyorum. Acı bastırmasın diye.
Ben de öyle yaptım şeyde. Lollipop çok kötüydü ama ya.
<laughs>
Üstüme acı yapıştı. Keşke yalamasaydım. Ben de kendime... Ben de. <laughs> Aa. 3 tane yiyecek kaldı değil mi? 1, 2, 3, evet. Çektim. Ne çıktı? Jelipop mu? Ha, lollipop. Ya iki kez lollipop çıktı. Allah, kırıldı herhalde.
Ne?
İki kez lollipop çıktı arkadaşlar. Geriye brownie ve çilekli uzun şeker kaldı.
Ve brownie.
Bekle.
Brownie bir tane değil mi?
Evet. Şimdi çektim ya, lütfen tatlı. Ne yazıyor? Tatlı, vallahi tatlı.
Anam ya.
İki tane, bir lollipop acı yedim. Birini de tatlı yiyeceğim videodan sonra.
Dırırım.
Hadi karıştırıyorum. Bir elimi seç. Zeren, iki tane yiyecek kaldı. Ya Allah'ım lütfen. Hangi elimi seçiyorsun Zeren?
Sol.
Sol, şu elim.
Ha.
Değil mi? Tamam. Aç bakalım ya, lütfen brownie çıkmasın.
Ne çıktı?
Çıkarsa da acıya basacağım içine.
Bakayım.
Vallahi basacağım. Brownie çıktı ya.
Dur dur, tatlı mı acı mı?
Bakın.
Seç.
Brownie. İğrenç yazdığım için okunmuyordur.
Bu olsun. Yok bu olsun. Hayır bu dedim bana ne bu dedim.
Hayır, ilk seçtin. İlk bunu seçtin. İlk. Tamam tamam.
Elif.
İnşallah acı çıkar da görürsün.
Ne?
Açayım. Açma. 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 Tatlı çıktı. Ben böyle bir şans görmedim ya.
Ya! Brownie mi vereyim?
Ya çok güzel gözüküyor. Videodan sonra yersin yersin. <laughs> Acımasız.
Diyor ki kulağıma videodan sonra yarısını verirsin diyor.
Evet, zaten çilek yazmıştım kısaca buna da.
Tabii ki de hepinizin gözünün önünde yiyeceğim bunu.
<laughs>
<laughs> Ne yapayım arkadaşlar?
Bir tane gördüğünüz gibi.
Videonun kuralı bu. Videonun
Arkadaşlar brownie'yi bitirdim. Kabını şuraya koydum. Şimdi video sonunda bize ne çıkmış bakalım bakalım. Evet. Arkadaşlar video sonunda bize çıkan şeyleri göstereceğiz demiştik.
size bay bay deyip gidecek, merak etmeyin. Bay bay.
Gözükmedi bile. <laughs>
Bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Ah.
Şimdi arkadaşlar video sonunda bana çıkan iğrenç şeyler gözüküyor mu?
Bana çıkan güzel şeyler.
Bana çıkan iğrenç şeyler bunlar arkadaşlar.
Bana çıkan güzel şeyler.
Yani çok kötü de değiller.
Ya bana çıkan şeyler peki?
İyi de değiller. Onun güzel.
Kıraks tüm tüm.
Bekle, gözükmüyor.
Aa. Az mı süsek?
Arkadaşlar bunlar çıktı Zeren'e de. Şeker, süt burger, kraks ve jelibon. Arkadaşlar uzun zamandır video da çekmiyorduk. Bu da yani video oldu. Kuzenim de 4 gün bizde. İnşallah yarın ya da sonraki günlerde şu 4 günün içerisinde 2-3 kere video atmayı düşünüyoruz aslında.
Aynen öyle. Gece bile atabilirsin.
<laughs> Belli olmaz, uyumama challenge falan şöyle.
<laughs> Aynen öyle.
Efsane olur ha.
Ay şu anda Abdurrahman duydu arkadaşlar. Elif'in kardeşi.
İçine eder video.
Aynen içine eder.
Uyumama challenge ben. Neyse arkadaşlar.
Belki onu da alabiliriz uyumama challenge'larımıza ama bilmiyoruz.
Şimdi aynen belki alabiliriz.
Ama Hümeyra asla.
<laughs> O da benim kardeşim. 2 tane. Evet arkadaşlar, diğer videomuzda görüşmek üzere.
Arkadaşlar intihar ediyor.
Bu da bak ne yapalım biliyor musunuz?
İntihar ediyordu arkadaşlar.
Tahmini alaka kötü örnek olacak. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Hepinize merhaba diyordum.
Tık tık tık.
Görüşmek üzere. Hadi el salla Zeren. Çık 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 çık.
<laughs>